C H dört gazının yakılma tepkimesini yazmak isteyen bir öğrenci denklemin girenler kısmına aşağıdakilerden hangisini yazmalıdır demiş. Arkadaşlar yanma tepkimesi demek bir maddenin oksijen gazı ile tepkimeye girmesi demektir. Bu yüzden oksijen gazı yazılmalı. Cevabımız B seçeneği gelir. H iki S O dört ile aşağıdakilerden hangisi asit baz tepkimesi vermez demiş. Arkadaşlar H iki S O dört sülfürik asittir. Yani asit olduğu için ve biz asit baz tepkimesi vermez olanı arıyoruz. O yüzden ya asit olacak ya nötr olacak, ona göre bakmamız gerekiyor. Bakın N H üç baz, baz olduğu için tepkime verir. Potasyum hidroksit bazdır, o yüzden tepkime verir. Kalsiyum hidroksit yine bazdır, tepkime verir. Magnezyum oksit metal oksit bileşiktir. Metal oksitler bazik özellik gösterir. Bu yüzden tepkime verir. C H üç O H ise arkadaşlar organik bir yapı, yani karbon ve hidrojenin yanına O H yapısı gelmiş. Bu onun alkol olduğunu gösterir. Baz değil. Dikkat edelim. Bu bir alkoldür. O yüzden tepkime vermez. Cevabımız D seçeneği gelir. Yukarıda verilen basamaklı kimyasal tepkimelerde yer alan X, Y, Z ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar birinci ve ikinci tepkimelerde her iki tarafta da bilinmeyen madde olduğu için üçüncüden başlayacağız. Tepkimeyi denkleştirmemiz gerekiyor. Bakın oksijenleri sadeleştirdim. Bir oksijen var elimde. Burada ise beş oksijen var. Demek ki Z'nin içerisinde, yani şu yapıdan dört oksijen gelmesi gerekiyor. Ancak katsayısı iki olduğu için Z'nin içerisinde iki oksijen olacak. Ki bu katsayıyla alt indis ikiyi çarptığımda dört oksijen olsun. Bir tane de buradan beş oksijen gelsin. iki azot var. O zaman buradan iki azot gelecek. Ancak başındaki katsayı zaten iki. O yüzden içeriye bir tane azot yazıyorum ki. Şimdi bu iki katsayı yazdığım zaman bakın ne oldu? iki azot, dört oksijen oldu. Bir oksijen de burada N iki O beş yapısı geldi. Şimdi Z maddesi N O iki yapısıydı arkadaşlar. Yerine yazıyorum. Şimdi Y'yi çekeceğiz buradan. Yine oksijendeki ikileri sadeleştiriyorum. Bakın burada bir adet oksijen var. Burada ise iki oksijen var. Demek ki oksijenin bir tanesi burada. Yine burada bir azot olduğu için azotumuz burada olmuş olacak. Y maddesi de N O yapısı olarak gelmiş oluyor. Şimdi iki katsayısında N O yapısı var burada. Y'yi N O olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar yine ikileri sadeleştirdim. Bakın burada iki oksijen var, burada bir. Demek ki şu yapıda X'in içerisinde bir adet oksijen olacak. Ve burada iki azot var. O zaman burada da iki azot olması gerekiyor. Katsayımız bir olduğu için e, ihtiyaç duyduğum sayıyı direkt bileşenin içerisine yazdım. Şimdi X maddesi N iki O'dur ifadesi o zaman doğrudur. Y maddesi N O'dur ifadesi doğrudur. Z maddesi N iki O üçtür demiş. Bakın arkadaşlar hatalı vermiş. Üçü de yanma tepkimesidir demiş. Bir madde O iki ile tepkimeye giriyorsa o zaman bu yanma tepkimesi olarak adlandırılıyor. İfade doğru.
N iki O beş oksijene karşı asaldır demiş. Arkadaşlar yükseltgenme basamağı maksimuma ulaştıysa eğer daha yükseltgenmez. Yükseltgenmek demek ne demektir? Yanması demektir. Yani oksijenle tepkimeye girmesi demektir. E, yükseltgenme basamağı maksimumdaysa, daha fazla yükseltgenemiyorsa o zaman yanamaz. Yanamadığı için oksijene karşı asaldır. Yani oksijenle tepkime vermez demektir. Şimdi burada azotun yükseltgenme basamağını bulalım. Bakın buradaki iki oksijenden geliyor. Eksi iki yapısı var. Oksijenin altındaki beş de azottan geliyor. Artı beş. Ve azot arkadaşlar beş A grubunda olduğu için maksimum yükseltgenme basamağını almış. Bakın artı beş. Yani daha fazla yükseltgenemez. O yüzden oksijene karşı asaldır. Yanlışı soruyor. Cevabımız C seçeneği gelir. Kimyasal tepkimeler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çözünme çökelme tepkimelerinde net iyon denklemi vardır demiş. Doğru arkadaşlar. Katının oluşumu net iyon denklemi şeklinde yazılır. Bütün tepkimelerde enerji değişimi vardır demiş. Evet, ifademiz doğru. Enerji oluyor hep, e, hepsinde. Bütün tepkimelerde yer değiştirme vardır demiş. Hepsinde yer değiştirme yok arkadaşlar. O yüzden bu ifade hatalı. Cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir.
Sabit hacimli kapta tepkimesi gerçekleşmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ısı girenlerde bu yüzden ısı alarak gerçekleşen bir tepkimedir. Doğru. Analiz tepkimesi bir maddeden iki ya da daha fazla madde elde ediliyorsa, ayrıştırma oluyorsa analiz tepkimesi olur. O yüzden ifademiz doğru. Kaptaki katı kütlesi değişmez demiş. Katının kütlesi değişiyor arkadaşlar. Çünkü katının yapısının içerisinden bakın klor gazı ayrılıyor. O yüzden katının kütlesinde azalma meydana gelecek. İfade hatalı. Cevabımız bir ve iki L D seçeneği gelir.
Yukarıda verilen yanma tepkimeleri ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılır? Isı veren tepkimelerdir demiş. Arkadaşlar birinci tepkimede ısı vermiş ancak ikinci tepkimede ısıyı almış. O yüzden ifade hatalı. Yanma olaylarında oksijen gereklidir demiş. Bakın ikisinde de oksijen gazı var ve yanma olayı meydana geliyor. O yüzden ifade doğrudur. Tepkime sonunda her bir elementin oksidi oluşur demiş. Bakın şuradaki elementin oksidi oluşmuş. Yine hidrojenin oksidi oluşmuş. Burada da azotun oksidi oluşmuş. O yüzden ifade doğrudur. Cevabımız iki ve üç ile D seçeneği gelir. Yukarıda verilen tepkimeler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yavaş yanma tepkimeleridir demiş. Arkadaşlar bakın demirin oksijen gazı ile tepkimeye girmesi paslanma olayıdır. Ve paslanma yavaş yanma tepkimesine örnektir. O yüzden ifade doğru. Paslanma olarak da bilinir dediği için ifade doğru. Tepkime sonunda ısı açığa çıkar demiş. Burada arkadaşlar yanma tepkimelerinde azot gazının yanması hariç ısı açığa çıkıyor. O yüzden ifademiz doğru. Cevabımız bir, iki ve üç ile E seçeneği gelir.
Aşağıda verilen maddelerden hangisinin yanması sonucunda karbondioksit ve su oluşmaz? Arkadaşlar eğer yanan maddenin içerisinde karbon ve hidrojen varsa karbondioksit ve su oluşur. Bakın karbon ve hidrojen var. O yüzden karbondioksit ve su oluşur. Yine karbon ve hidrojen var, oluşturur. Karbon ve hidrojen var, oluşturur. Karbon ve hidrojen var, oluşturur. Ancak N iki H dördün içerisinde karbon yok. E, tepkimeye girenlerin içerisinde karbon yoksa üründe karbonlu bir madde çıkamaz. O yüzden oluşmaz diyeceğiz. Cevabımız A seçeneği gelir. X ve Y saf maddeleri ayrı ayrı yakıldığında her bir tepkimede karbondioksit ve su oluşuyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar eğer bir madde yandığında karbondioksit ve su açığa çıkıyorsa o maddenin içerisinde karbon ve hidrojen elementleri kesinlikle vardır. Şimdi karbondioksit ve su oluştuğu için ikisinde de karbon ve hidrojen kesinlikle var diyoruz. Ancak şimdi aynı elementlerden oluşur ifadesi kesinlik içermiyor. Çünkü mesela X'in içinde ekstra oksijen de olabilir bileşiğin içerisinde. Hani o yüzden bu kesinlik ifadesi olamaz. X'in yapısında karbon vardır demiş. Kesinlikle doğru. X ve Y bileşiktir demiş. Evet, bu da doğru. Çünkü karbon ve hidrojen iki farklı cins e, atom içeriyor. O yüzden kesinlikle bileşiktir. Kesinliği sorduğu için de cevabımız iki ve üç ile D seçeneği gelir. Tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yanma tepkimesidir demiş arkadaşlar. Oksijen gazı ile tepkimeye girdiği için yanmadır. Doğru. Sentez tepkimesidir demiş. İki farklı maddeden bakın tek bir madde oluşuyor. O yüzden sentezleme yapıyoruz, üretiyoruz. Doğru. Homojen tepkimedir demiş. Bakın fiziksel haller gaz, burası da gaz, burası da gaz. Elimizdeki tepkimedeki bütün maddelerin fiziksel halleri aynı olduğu için homojen bir tepkimedir diyoruz. Doğru. Cevabımız bir, iki ve üç ile E seçeneği gelir. Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Analiz tepkimesidir demiş. Bakın arkadaşlar iki farklı maddeden yeni bir madde elde etmişiz. Bu sentez demektir. O yüzden ifade hatalı. Heterojen tepkimedir diyor. Bakın birisi katı, diğeri gaz, üçüncüsü de gaz. Tepkimeye giren ve oluşan maddelerin hepsinin fiziksel halleri aynı olursa homojen, bir tanesi bile farklı fiziksel halde olursa heterojen tepkime olur. Oluşan karbondioksit yanıcıdır demiş. Arkadaşlar karbondioksit burada karbon yükseltgenme basamağını maksimumda tuttuğu için şimdi oksijen eksi ikidir. Karbon da nötrleyebilmesi için artı dörttür ve karbon dört A'da olduğu için de yükseltgenme basamağı maksimumdadır. Bu yüzden de karbondioksit daha fazla yükseltgenemez. Yani yanamaz. O yüzden yanıcıdır ifadesi hatalıdır. Cevabımız yalnız iki ile B seçeneği gelir.
Kimyasal tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X bileşiği kalsiyum bromür tuzudur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki kalsiyum ve buradaki brom birleşerek şurada bir e, X suda yapısı oluşturmuş. Bir de arkadaşlar hidrojen ve O H birleşip su oluşturacak. Bu yüzden X kalsiyum bromür tuzu olabilir. Katsayıdan dolayı da zaten o şekilde gelecek. Bakın yazalım. Kalsiyum artı iki değerlikli iki A grubu metalidir. Brom da yedi A eksi bir değerliklidir. Bromun değerliği bir olduğu için arkadaşlar kalsiyumun sağ alt köşesine rakam yazılmaz. Kalsiyumun değerliği artı iki olduğu için bromun sağ alt köşesine iki yazılır. Y için baktığımızda da su dedik. Şimdi tepkimeyi denkleştirirsek eğer, şimdi direkt nasıl X'e ve Y'ye bu şekilde ayrım yaptık? Katsayıdan dolayı. Bakın iki brom var, iki brom var, bir kalsiyum var, bir kalsiyum var. Oksijen iki, burada iki oksijen olması gerekiyor. O zaman katsayısının iki olması gerekiyor. Ve dört hidrojen var. Burada bakıyorum iki hidrojen, iki de şurada arkadaşlar dört hidrojen denkleşti. Yani katsayısı iki olanın su olması gerekiyor. Y'nin oluşumu net iyon denklemidir demiş. Şimdi arkadaşlar asit baz tepkimelerinde suyun oluşumu net iyon denklemidir ve su Y maddesi olduğu için ifade doğrudur. Nötrleşme tepkimesidir demiş. Baz ile asit tepkimeye girip su açığa çıkarıyorsa o nötrleşme tepkimesi olur. O yüzden üç öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç ile E seçeneği gelir. X ve Y maddelerinin su tepkimeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi X asit oksittir demiş. Arkadaşlar bakın X su ile tepkimeye girdiğinde bir asit oluşturuyor. O zaman X asit oksit olur. İfade doğru. Y su ile tepkimeye girdiği zaman arkadaşlar baz oluşturmuş. Baz oluşturduğuna göre arkadaşlar o zaman bu da Y bazik oksittir olur. X ve Y tepkimesi nötrleşmedir demiş. Arkadaşlar nötrleşme olabilmesi için asitle bazın tepkimeye girip tuz ve yanında muhakkak su açığa çıkarması gerekiyor. Burada ise öyle bir tepkime yok. O yüzden bu ifade hatalı. Cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir. Tepkimesi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çözünme çökelme tepkimesidir demiş. Arkadaşlar bakın iki farklı madde önce çözülmüş daha sonra çökelti oluşturmuş. O yüzden ifademiz doğru. Çözünme çökelme tepkimeleri aynı zamanda yer değiştirme tepkimesidir, doğru. Olayda çözülmüş madde miktarı değişmez demiş. Değişiyor arkadaşlar, bakın katı olarak madde çöküyor. Burada hepsi çözülmüştü. Buradaysa sadece tek bir madde çözülmüş. O yüzden bu ifade hatalı. Net iyon denklemi katının oluşum denklemidir. Bu yüzden gümüş ve iyot birleşip gümüş iyodür katısı oluşturuyor. Doğru. Potasyum ve nitrat seyirci iyondur demiş. Arkadaşlar ürünlerde suda kısmında yazan iyonlar seyirci iyonlardır. O yüzden ifade doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız C seçeneği gelir.
Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin sonucunda oluşan gaz yanıcı özelliğe sahiptir? Arkadaşlar yanıcı olabilmesi için yükseltgenme basamağını maksimuma ulaştırmamış olması gerekiyor. Şimdi bakın burada karbondioksit, oksijen yükseltgenme basamağı eksi iki, eksi iki ile ikiyi çarptım. Eksi dört. Bu bir bileşik, sıfırlaması gerekiyor bakın yükünü. Burası eğer eksi dört geliyorsa burası artı dört gelir ve karbon dört A grubunda olduğu için artı dörtten daha fazla bir değerlik alamaz. Yani maksimuma ulaşmış, o yüzden yanıcı değildir. Bakın arkadaşlar burada yine bir karbondioksit gazı var. Yine yanıcı değildir. Burada H iki gazı var. Şimdi arkadaşlar H iki gazı yanıcı özellik gösterecektir. Ee, H ikinin zaten özelliği direkt yanıcı gaz olmasıdır. N iki O beş için bakarsak oksijen eksi iki, eksi iki ile beşi çarptım. Eksi on, artı on olabilmesi için burada artı beş yazdım ki artı beş ile ikiyi çarpınca artı on olsun. E, azot beş A'da olduğu için maksimum yükseltgenme basamağı artı beştir. O yüzden bu da yanıcı değildir. Kükürt için hesaplarsak oksijen eksi iki idi. üç ile eksi ikiyi çarptım. Eksi altı. Sıfırlayabilmesi için buranın artı altı olması gerekiyor. Kükürt altı A grubunda olduğu için maksimum artı altı değerli kalır. O yüzden bu da daha fazla yükseltgenemez. Bu yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Yukarıda verilen maddeler yakıldığında hangilerinde tepkime sonucunda karbondioksit ve su meydana gelir demiş. Arkadaşlar bileşiğin içerisinde karbon ve hidrojen elementleri varsa yandığında karbondioksit ve su gelir. Bakın karbon ve hidrojen var, gelir. Karbon ve hidrojen var, gelir. Ancak burada hidrojen yok. O yüzden su gelemez. O yüzden bu ifadeyi eledik. Cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir. Yukarıda verilen kimyasal tepkimelerden hangileri analiz tepkimesidir? Analiz tepkimesi arkadaşlar ayrıştırma demektir. Yani tek bir maddeden iki ya da daha fazla maddenin oluşması gerekiyor. O yüzden bakın birinci öncülümüz ayrışmadır. İkincisinde yine iki farklı madde oluşmuş, ayrışmadır. Burada yine iki farklı madde oluşmuş, ayrışmadır. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç ile E seçeneği gelir. Tepkime türleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi su oluşan asit baz tepkimelerine nötrleşme tepkimesi denir demiş. Evet arkadaşlar, zaten nötrleşmenin şartı bu. Su açığa çıkması gerekiyor. Çözünme çökelme tepkimesinde çöken madde net iyon denklemini oluşturur. Yani katı, evet. Doğru. Büyük moleküllerin daha basit kimyasal moleküllere dönüşümü, yani parçalanması, ayrıştırılması analizdir. Doğru. Oksi-, oksijen ile gerçekleşen tepkimeler yanma tepkimesidir. Doğru. Analiz tepkimelerinde bileşiğin yapısını oluşturan atomlar yer değiştirir demiş. Hayır arkadaşlar. Yer değiştirme çözülme çökelmede meydana geliyor mesela, orada var. Ancak analizde bakın ne yapıyoruz? Büyük bir molekülden iki ya da daha fazla küçük bir molekül elde ediyoruz. Yer değiştirme yok, yani parçalanmış oluyor, bölmüş oluyoruz. O yüzden bu ifade hatalıdır. Cevabımız E seçeneği gelir.
Tepkimelerinden hangilerinde su çıkışı gözlenir? Şimdi arkadaşlar karbon ve hidrojen içeren bir madde yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkarır. O yüzden birinci öncülümüz doğru. Asit baz tepkimesi, bakın H N O üç asit, K O H baz. Asit baz tepkimesinde içerisinde O H ve H varsa su açığa çıkar, nötrleşme olur. O yüzden ifade doğru. Su çıkışı gözlenir. Sodyum klor ve kurşun iki nitrat, bu arkadaşlar çözülme çökelme tepkimesidir. Bu yüzden burada su açığa çıkmaz, çökelme meydana gelir. O yüzden bu ifade hatalı. Cevabımız bir ve iki ile B seçeneği gelir. Yukarıdaki tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Asit baz tepkimesidir demiş. Arkadaşlar bakın bir tuz ve su açığa çıktığı için asit bazdır. Aynı zamanda su açığa çıktığı için de nötrleşmedir. X bileşiğinin yaygın adı kezzaptır demiş. Bakın potasyum var bu tarafta. Yine burada potasyum var. Burada klor var. Burada klor yok. Demek ki klor şuradan gelecek. X'ten gelecek. Bir oksijen var, bir oksijen var. Bir hidrojen var, iki hidrojen var. Demek ki bir hidrojen yine X'ten gelecek. Demek ki X bileşiği hidroklorik asit olacak. Yani kezzap değil. Kezzap H N O üçtür, nitrik asittir. İfade hatalı. X'in formülü H C L'dir, hidroklorik asittir demiş. Doğru. X zaten asittir, doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız C seçeneği gelir. Şekildeki kaplarda bulunan maddeler karıştırılıyor. Buna göre yukarıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Tepkime sonunda tuz oluşur demiş. Asit baz olduğuna göre kesinlikle tuz oluşacak arkadaşlar. Tepkime sonunda su oluşur demiş. Şimdi e, eğer baz, susuz baz dediğimiz amonyak ise arkadaşlar yapısında O H bulundurmadığı için su açığa çıkartmaz. Yani illa her asit baz tepkimesi su açığa çıkartmıyor. O yüzden kesinlik ifadesi olmaz. Nötrleşme tepkimesi meydana gelir demiş. Nötrleşme demek asitle bazın tepkimeye girdiğinde tuzun yanında su açığa çıkarmasıdır. Ancak ne dedik? İlla su çıkacak diye bir şart yok. O yüzden kesinlik içermez. Kesinliği sorduğu için cevabımız yalnız bir ile A seçeneği gelir. Yukarıda verilen kimyasal tepkimeler ile ilgili hangileri doğrudur? Analiz tepkimeleridir demiş. Bakın arkadaşlar bir tane büyük molekülden iki ya da daha fazla sayıda küçük molekül oluşuyorsa analiz tepkimesi diyoruz. Yine burada bir büyük molekülden iki farklı molekül oluşmuş. Analiz tepkimeleri ısı alan tepkimelerdir. O yüzden ısı alarak gerçekleşir. Karbonatlı bileşikler ayrıştırıldığında karbondioksit gazı açığa çıkar demiş. Bakın karbonat yapısı şurası ve ayrıştığında ne yapmış? Her ikisinde de karbondioksit gazı açığa çıkmış. O yüzden ifade doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üç ile E seçeneği gelir. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi asit baz tepkimesi değildir demiş. N H üç baz, H N O üç asit, o yüzden asit baz tepkimesidir. Metal oksit baz, ametal oksit asit, o yüzden asit baz tepkimesidir. Burası baz, burası ise asit arkadaşlar. C H dört demiş. C H dört O iki ile tepkimeye girmiş. Şimdi bir madde oksijen gazı ile tepkimeye giriyorsa bu bir yanma tepkimesi.
olarak nitelendiriliyor. O yüzden asit baz değildir. Burası ametal oksit olduğu için asit, burası ise potasyum hidroksit olduğu için baz. Yine asit baz tepkimesidir. Cevabımız D seçeneği gelir. Net iyon denklemi bu şekilde olan kimyasal tepkimeler ile ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar, nötrleşme tepkimelerinin net iyon denklemi su oluşumu yazılarak gösterilir. Bu yüzden nötrleşme tepkimesidir ifadesi doğrudur. Asit baz tepkimeleri aynı zamanda yer değiştirme tepkimesidir. O yüzden ifade doğrudur. Tepkimede tuz oluşur demiş. Asit baz olduğuna göre tuz oluşacak, doğru. Cevabımız bir, iki ve üç ile E seçeneği gelir.